Bugüne kadar zayıflamak için birçok yol denediniz fakat başarılı olamadınız, değil mi? Şimdi sıkı durun. Amerika'da zayıflama ötesi olarak nitelendirilen mucize ürün HCG Damla Avrupa ile aynı anda Türkiye'de. Bugüne kadar yapılan alternatif tıp ürünleri arasında homeopatik yöntemini izleyen ve bunun yanında tek damla olması Amerika'da zayıflama ötesi olarak nitelendirilmesini sağlamıştır. Zayıflama ürünleri döneminin devrimi olarak nitelendirilen bu sihirli damlayla siz de zayıflamanıza engel olan tüm sorunları ortadan kaldırın. Yemeklerden 30 dakika önce sabah, öğle ve akşam onar sihirli damlayı dilinizin altına damlatarak başlıyorsunuz kullanmaya. Bu 10 sihirli damla dilinizin altından vücudunuza daha hızlı bir şekilde karışarak etkisini hızlı bir şekilde göstermesini sağlamaktadır. Her gün aynı şekilde ve aynı saatlerde kullanmaya özen göstereceğiniz HCG damlayla zayıflamanızın önündeki engelleri tek tek kaldırıp kilonuzu kontrol etmenin keyfini yaşayın. Artık giyemediğiniz kıyafetleri, yakışmadığı için alamadığınız giysileri ve kilonuzdan dolayı rahatsızlık duyduğunuz tüm olumsuzlukları bir kenara bırakmanın vakti geldi. Çünkü HCG damlayla bu mümkün. Daha mutlu bir hayat için sihirli damla size yeter. HCG damlayı kullanmaya başladığınız süre içerisinde iştahınızda meydana gelecek olan büyük değişikliğin yanında içerdiği güçlü formülündeki vitaminlerle gün içerisinde almanız gereken vitaminleri de almış olacak, enerjinizden hiçbir şekilde eksiklik duymayacaksınız. Şimdi HCG damla bir telefon kadar yakınınızda. Bu sihirli fırsatı kaçırmadan deneyin. Hemen sipariş verin, kapınıza kadar teslim edelim. Daha ne bekliyorsunuz? Daha mutlu ve kilolarınızı kontrol edebildiğiniz bir hayat için bu sihirli damlayı siz de kullanmaya başlayın.